Yo, I ain't never been with a body. She calm, so me add her to the tally.
Ay saat kaç olmuş? Ben kalk kalk kalk. Mila'yı okula götürmem lazım. Hemen giyineyim bari. Ne giyeceğiz, ne giyeceğiz? Şurası seçmeliyim. Bu değil. Bu değil. Spora gideyim, gitmeyeceğim. Bunu beğenmedim. Güzel durmadı. Bunu da giyeyim. Evet, hemen koşarak Mila'yı uyandırmalıyım.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I move when I, and I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move when I, yeah.
Ablacığım ne götüreceksin? Bilmiyorum ki abla. Tamam, ben hemen hazırlayayım. Gidelim okula hemen hemen hemen. Ablacığım geldik. Şimdi sen burada uslu dur, tamam mı? Merhaba efendim, merhaba. Biz karşı bırakmaya geldik. Tabii ki de bırakınız. Tamam, görüşürüz ablacığım.
Canım ablam niye gittin ki? Ben şimdi burada üzülürüm ya. Üf.
Ver şunu bana da ya. Aa. Neyse ben koyayım şuraya. Hadi kızım dersine git dersine.
Ya gidiyorum dersime. Aa, merhaba öğretmenim.
Çocuğum niye geç geldin?
Öğretmenim birazcık geç kalkmışım da özür dilerim.
Bir daha olmasın yoksa seni çok kötü yaparım. Neyse derse geçelim çocuklar.
Öğretmen çok sinirli değil mi ya? Aman neyse. Sen de gel. Tamam geldim Mila. Hadi oyun oynayalım. Evet hadi oynayalım. Ablamın gelmesini beklemek de çok zor. Ve şurada oturayım. Çantamı da elime alayım da çantamı alayım. Ablamın gelmesini bekleyeyim. Aa, ablam gelmiş.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.